Milyonlarca yıl, uçsuz bucaksız bir zaman dilimi. Dünya bugünkünden çok farklı, vahşi ve affetmez bir yerdi. İnsanlık ise hayatta kalma mücadelesi veren, doğanın insafına kalmış bir avuç canlıdan ibaretti. Ama içlerinde sönmeyen bir kıvılcım vardı, barınma ihtiyacı. Atalarımız soğuktan, yağmurdan ve ölümcül tehlikelerden korunmak için ilk sığınaklarını aramaya başladılar. Başlangıçta doğanın sundukları yeterliydi. Kaya altları, ağaç kovukları, basit ama hayati birer liman. Ateşin keşfi sadece bir ısınma ve aydınlanma kaynağı olmakla kalmadı, aynı zamanda barınma anlayışını da kökten değiştirdi. Mağaraların karanlık içleri artık bir yaşam alanına dönüşüyordu. Belki de ilk ev kavramı mağara duvarlarına yansıyan gölgelerle birlikte doğdu. Zamanla sadece doğal sığınaklar yeterli olmamaya başladı. İklim değişiyor, av hayvanlarının göç yolları farklılaşıyordu. Atalarımız bulundukları yere uyum sağlamak ve daha güvenli alanlar yaratmak için yeni yollar aramaya başladılar. Dallardan, yapraklardan ve hayvan derilerinden örülmüş basit rüzgar siperleri hareketli yaşam tarzlarının bir yansımasıydı. Mezolitik dönemde iklimin yavaş yavaş ılımanlaşması ve avcılık toplayıcılık yaşam tarzının evrimiyle birlikte insanlar yarı yerleşik hayata geçmeye başladılar. Bu daha dayanıklı ve karmaşık sığınakların ortaya çıkmasına zemin hazırladı. Konik ya da oval planlı çadırlar, hayvan derileri ve ahşap iskeletlerin ustaca birleşimiyle inşa ediliyordu. Küçük topluluklar bir araya geliyor, ortak yaşam alanları oluşturuyordu. İnşaat artık sadece bireysel bir ihtiyaç değil, toplumsal bir faaliyet haline geliyordu. Yaklaşık on iki bin yıl önce insanlık tarihinde bir dönüm noktası yaşandı. Neolitik devrim. Tarımın keşfi göçebe yaşam tarzını kökten değiştirdi. Artık insanlar toprağa bağlı yaşıyor, kalıcı yerleşimler kuruyorlardı. İşte o zaman gerçek anlamda ilk köyler ortaya çıktı. Çatalhöyük gibi birbirine bitişik kerpiç evlerden oluşan labirent gibi yerleşimler, insanlığın inşa etme yeteneğinin ve toplumsal örgütlenmesinin çarpıcı örnekleriydi. Kerpiç, güneşte kurutulmuş toprak, basit ama dayanıklı bir malzeme. Taş ise yavaş yavaş şekil verilmeye başlanıyordu. Duvarlar yükseliyor, temeller atılıyordu. Ancak Neolitik dönemde inşaat sadece barınma ihtiyacını karşılamanın ötesine geçti. Göbeklitepe gibi anıtsal yapılar dini ve ritüel amaçlarla inşa edilmişti. Devasa taş dikili taşlar, üzerlerindeki karmaşık figürlerle dönemin insanlarının inançlarını ve dünya görüşlerini günümüze taşıyor. İnşaat artık sadece bir zanaat değil, aynı zamanda bir ifade biçimiydi.
Kalkolitik ve bronz çağlarında ise metalin keşfi inşaat teknolojilerinde yeni bir çığır açtı. Bakır ve bronzdan yapılan aletler taşın daha kolay kesilmesini ve şekillendirilmesini sağladı. Bu sayede saraylar, tapınaklar, surlarla çevrili şehirler gibi daha karmaşık ve büyük ölçekli yapılar ortaya çıktı. Anıtsal mimarinin en ikonik örneklerinden biri olan Stonehenge, o dönemin mühendislik bilgisinin ve astronomiyle olan bağının şaşırtıcı bir kanıtı olarak hala ayakta duruyor. İlkel dönem ve öncesinde atalarımızın zorlu koşullar altında inşa ettikleri ilk yapılar, belki de bugünün devasa metropollerinin ve teknoloji harikası binalarının mütevazı başlangıcıydı. Onların hayatta kalma mücadelesiyle yoğrulan bu ilk denemeler, insan zekasının, yaratıcılığının ve toplumsal işbirliğinin sarsılmaz bir kanıtı olarak tarihin sayfalarına kazındı. Taşın ve kemiklerin fısıltısı, insanlığın inşa etme arzusunun ve bu arayışın yarattığı muazzam mirasın hikayesidir. Bu tarz içerikler için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarımızda da bu heyecan verici dünyaya farklı açılardan bakmaya devam ediyoruz. Takipte kalın.